Merhaba.
Anne.
Anne.
iki, üç. Evet.
Evet.
Bugün Zeynep'siz giriş yapıyoruz. Çünkü neden?
Evet, Zeynep yok. Çünkü Zeynep bizi ekti. Sayın.
Zeynep sattı bizi. Yargıla biraz.
Zeynep okulda yok.
Evet.
Biz de makyaj yapacağız.
Girişi yaptık. Evet. Makyaj yapacağız.
Abi eyelinerım.
Suyun saçını yapacağız.
Kıvırcık olacak saçlarım. Veriyorum ben. Teşekkür ederim.
İnşallah. Özgü hayatımızı kurtardı.
Eyelinerım mükemmel. Mükemmel.
Evet.
Böyle bir şey olamaz.
Ee, devamı gelecek. Bak şimdi before after yapalım. Bu öncesi, tamam mı?
Yapalım. Dur.
Şimdi kıpkıvırcık bir insan olacak.
Abisi açtı kapadım teli. Level C beş baba delinin.
Bekleyin.
Kınıyorum.
Salak. Evet arkadaşlar, vlog devam ediyoruz.
Arkadaşlar benim dolabımda ya da tuvaletimde bir yerde kravat var.
Yağmur. Zeynep'siz bir şekilde vlog açılışı yaptık.
Dur taktım kravat.
Zeynep utan.
Lütfen
Utan, görüyorsun.
Zeynep sen başlayamadın. Sen artık birinci değilsin bu işte.
E, sen de açılış yap.
Kabul et. Artık Yağmur bu işi bitir. Ha şey yapıyor değil mi?
Bir.
Evet.
E, evet.
Ha.
Bir, iki, üç. Evet.
Evet.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Nasılsınız canlar?
Şey var diyor. Şşş, Enes Batur.
Kapat kapat.
<laughs> Ses efekt.
Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bazen de namuslu.
biraz ar olsun insanda. Abi makyajımı çok beğendim.
Kamera bulanık mı ya?
Maşallah maşallah maşallah.
Evet biraz.
Tü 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 tü.
Silek bir dakika.
Sen çok bulanık.
Kamera asla bulanık olamaz.
Tamam, şu an
Daha iyi.
Ah çok iyi oldu lan.
O bayağı bir. <laughs> Ayşe Samsung'dan
Oha.
Bulanık değil bir de.
Samsung'dan iPhone'a geçiş yaptı şimdi.
Ee, şey Zeynep'in videosunda Onur sürekli kameraya girip evet şimdi kime küfür edeceğim falan.
Yerine. Ne? Bugünün küfrü ne?
Evet bugün e, şimdi videonun bu kısmında kime küfür edeceğim sizce?
Ya.
Bu sefer kime sövsem? <laughs> Kime söveyim?
Nereye? Ha.
Yaptığımız an spreye ihtiyacımız olacak.
Sen çok uzun sürecek kesin.
Evet, benim tabletimden de çok hızlı düşmüyor. Lütfen ölme. Bile iki saat sonra yanca dalgası kalacak zaten.
Bak aldım arabanın aynısını.
Bence okey ya.
Peki söylesene buralara nasıl geldi?
Tamam, gayet iyi. Sen okey diyorsan okeydir.
Ya kıpkıvırcık değil ama saçım uzun ya.
Olsun olsun.
Bence olabilecek en okey gibi.
Ay ne kadar prenses. Abiler sarışınım adım Justin.
Sen de şey yap, şey yap, haber ver.
Sizi çok sevdim.
Hayır.
Şarkı yapalım adı da olsun sorry.
Önünü alacağız değil mi?
Aa, Yağmur.
Daha iyi.
İki gibi gidelim.
Oni.
Dudu ya. Kazandım.
Kazandım.
Hayır, şey tam tersi.
Hadi hadi hadi.
Tamam hadi.
Saçımı çekiyorsun.
Şey yap şimdi. Hayır. O mesajı vermeye çalışmıyoruz. Abi! Bu kız ne oldu böyle ya?
Arkanı dön. Gerçi görmeyeceksin ki.
Of maşallah çok güzel maşallah.
Çok güzel olmuş. Koş koş koş. Bana ellerini ver. Hayat seni sevince güzel. Rüzgar essin öyle yapın. Bak esiyor esiyor. Zeynep buraya şarkı editle.
Ya salak! Sus! Burada şey değerinde Fransız yeni Fransız yeni dalgası tadında bir şey çekiyoruz. Bozuyor her şeyi. Ya ya ben profesyonel olmayan oyuncularla oynamak istemiyorum kardeşim ya.
Evet. Evet.
Profesyonel oyuncular getirin bana abi.
Aynen öyle.
Biz burada iş yapıyoruz.
Aynen.
Abicim sen tiyatrocu, tiyatrocu musun?
Aynen öyle.
Evet, buraya geldik biz.
Evet geldi, bir daha yap.
Evet. <laughs> Buraya geldik. <laughs> Fotoğraf çekilmeye çalışıyoruz.
Hadi şunu yapalım. Üç kişi Bakayım.
Yapalım, tamam, durun.
Birinizi omzuma alın.
Gel. Gel.
Arkadaşlar herkes poza girsin.
Kız düşme. Hadi hadi. Biri beni taşıyabilir mi? Gel gel. Gel.
Durun, kamerayı ortalamaya çalışıyorum.
Böyle çek.
Arkadaşlar gel buraya.
Gel. Ben buraya geç.
Hayır işte oradan ekran görüntüsü alacağız.
Ya gel.
At bacağını.
Harika.
Ne yapıyorsunuz abi? Ha, dokunmam haşa tövbe.
Oğlum onu nasıl becerdiniz ki zaten?
Ya yavaş bak değil.
Biliyorum
Çıkmış halinize nasıl düştünüz ya?
kulağıma.
Ya ben yokum.
Ne yapacağım?
Sen şöyle yap. Sen şöyle yap.
Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Tamam mı? Dur herkese anlatacağım.
Ben.
Yağmur çok çok.
Şunu şey yap.
Tamam.
Yaren, Yaren, Yaren. O telefondaki fotoğrafları yapalım.
Var. Tamam.
Ama ben
Arkadaşlar daha vaktimiz var.
Gel buraya.
Herkes sakin olsun.
Çok herkes çok gergin ya.
Evet, herkes chill olsun.
Herkes çok gergin.
Haber ver.
Ee, ne yapacağımızı artık bilmiyoruz.
Ha? Blok, blok. Bir yetişkine.
Ee, herkes...
Aa ben artık yetişkinim.
Hayır oğlum değilsin.
Daha değilsin.
Size ne lan? Sizden daha yetişkinim.
Arkadaşlar, insanlar çok gerildi. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Herkes çok kavga ediyor. Herkes çok kavga ediyor. Ee, Tuana geldi.
Aa yapabiliyor muyuz?
Merhaba. Tuana... Ay alttan çekiyorum.
Çıkamıyorum. Sonra gel canım benim.
Fotoğraf seçmeyenler.
Böyle de profesyonel. Aynı anda iki şeyi yönetebilme. Herkes her yiğidin harcı değil. Haksız mıyım?
Evet.
Evet mi? Haksız değilsin diyecektin.
Haksızsın.
Evet, Zeynep'i atıyorum kanaldan.
Yalnız kanalın adında adım var.
Zeynep'ten kanalı satın alıyorum.
Evet, Zeynep'in kanalının adı Zeynep bir iki üç. Ruhi Çenet'ten daha çok kaldıracak.
<laughs> Zeynep'in şifresi Zeynep bir iki üçmüş arkadaşlar.
Hayır, ben Google'a e, güvenli şifre oluşturuyorum.
Şifresi, şifresi Ruhi bir iki üç. Aklınızda bulunsun.
Arkadaşlar inanamıyorum, Zeynep'in şifresini magazin açıkladı. Magazin konuş bakalım.
Ruhi bir iki üç. Ben nasıl giderim orada zaten? Şu an. Ben seviyorum.
Oradan nasıl çıkacağız?
Ben seviyorum.
Herkes ganimetleri gördü galiba.
Oo, herkes her şeyi gördü.
Arkadaşlar, arkadaşlar bunları görmemiş gibi yapın, tamam mı arkadaşlar? İnanamıyorum, Zeynep bizi buraya kilitledi.
Zıplayayım oradan alamazsın. Senin yavrum.
Bir şey diyeceğim ama.
Koşun.
Hayır gel gel.
Arkadaşlar.
Bekliyorum.
Tamam işte. Heh. Arkadaşlar Zeynep cübbe giyiyor.
Cübbe giyeceğim.
Zeynep cübbeni giy, ben de cübba giyeceğim.
Kökoloji cübbelerini giyiyor. Herkes de bir cübbe telaşı.
Abi bizi atmasın.
Abi bizi atmasın ya. Atsın atsın, varsın atsın ya.
Vedalaşın artık hadi. Vedalaşıyoruz abla, gidiyoruz ama.
Kepleri de mi takacağız?
Ben istiyorum.
Ben daha iyiymiş lan. Keşke bir
Arkadaşlar inanamıyorum, yine cübbe giydik.
Çekil lan.
Arkadaşlar e,
Abi tekrar tekrar mı mezun oluyoruz?
abi Do you get deja vu when she's with you?
Veririm tabii ki de. Bye bye.
Bir tane pozum var çok güzel. Yağmur onu seninle çekmeliyim.
Ben seni iki saniye. Burada görünüyorsam söyleyin.
Ne yapıyorsunuz? Saygı duruşuna mı geçtiniz bana? Ay teşekkür ederim. Bozdun ama.
Arkadaşlar Zeynep ne yaptı?
İrem bak hiç gam yemedi. Sen hiç öyle misin?
Arkadaşlar Zeynep A- Arkadaşlar Zeynep'i soyuyordum az daha. Gördüm ya.
Biri bizi Tuana'yla şunun üstünde kara... Aa dur.
Ama yan çekelim. Yok hayır hayır.
Gerçek ciddiyetimi koruyamadım.
Bana
Yapamazsın. Ben ben mükemmel bir insanım, bunu yapamazsın. Ay, ay Yağmur'un telefonu.
Arkadaşlar Flash News.
iPhone olan.
Tuana'nın saklama alanı maalesef.
En iyi iPhone'un saklama alanı doldu.
Sana da ama aynı pozu senle Yağmur, kaçamazsın.
Yeter.
Evet, burada kritik e, majestik pozlar dönüyor şu anda. Ne pozu çekiyorsunuz?
Saklama alanım dolup duruyor, yeter artık.
Tuana'nın saklama alanı. Burada İrem, bizi oradan çeksene. Bizi onu da çeksene.
Aynen kafamı çıkartmayacağım.
Aa, nereye bakacağım?
Boş ver, rastgele çek.
Netlemedi seni.
Ben de, ben de.
Bir arada.
Ha. Ben de girebilir miyim bu poza?
İrem çok geri gidiyorsun. Şimdi. Ben tam arkasında kalıyorum.
Aman tanrım. Evet, geri kayıda girdik. Bunların hepsi hiç kayıtta değil miymiş?
Evet, yarım saattir kaydı şey yapamamış.
Durun o zaman. Arkadaşlar herkes kavga ediyor. Çok gergin. Siz şu an sesleri tam duyamıyorsunuz ama.
Deli bakış attım sana.
Sen de durdurmuşum. Arkadaşlar.
Umarım vardır kayıtta.
Arkadaşlar kızlar çok gergin. Arkadaşlar Zeynep burada.
Ben gel.
Zeynep geldi. Evet. Videomuza yeni bir başlangıç.
Yağmur e, ikonik e, selamımı çalıyor.
Evet yap.
Evet.
Bizim fotoğraf.
Harika. Bayıldım.
Bazen de özgün.
Her fotoğrafta böyle ileri. Tamam, en mutlu sensin.
Ya bir dursana ya.
Yağmur bana bugün eyeliner çekti. Eye ve liner'ın birleşimi. Yani kısaca aslında şey demek. Hani gözüm ee, ve nurum.
Tamam mı? Bitirdik fotoğraf çekmeyi, çok güzel olduk. Ben beğendim fotoğraflarımızın hepsini.
Burada, burada çekileceğiz.
İnşallah. İnşallah post atacağız.
Tamam biliyorum. Seni biraz yamulttum herhalde, özür dilerim.
Arkadaşlar su kameramızı devirmeye çalıştı. Zeynep'in YouTube kariyerini bitirmeye çalışıyor.
Arkadaşlar dışarı fırlatmadan hadi.
Bizi düşürme Tuana'yı ezdik galiba.
Zeynep çok gergin.
Hadi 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 hadi.
Mete burada da bir şey çekiyorlar bak.
Ha, orada da beni çekiyorlar bak bak bak. Tabletle.
Nerede Kadir abi kız?
İnanamıyorum ya.
O.
Kadir abi.
Hadi Melek'cim gidelim. Fotoğraflarımızı çekildik. Ee, şimdi tekrar çok acıktık. O yüzden bugün de makarna yiyeceğiz. Dün pizza yemiştik. Ee, doymadık.
Linga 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 linga.
İki tane kaybımız var. Y K S yirmi altı kaybı ve hasta T M. Görüşürüz. Bu kısım bu videonun sonu olmak durumunda kaldı. Çünkü günün geri kalanında beklediğimizden çok daha fazla içerik çıktı. Matcha içtiğimiz ve ulu orta TikTok çektiğimiz kısımları da izlemek isterseniz kanalımdan bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.